Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber akvaryumun son durumunu çekeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Akvaryum öncelikle değişti. Şöyle diğer akvaryum patlamıştı. Böyle burası biraz bombeli bir akvaryum geldi. Böyle. Bu akvaryum yani diğerine göre biraz daha büyük. O yüzden daha balıklar ferah oldu. Böyle gördüğünüz gibi moller böyle. Şunlar benim ilk aldığım damızlık şunlar. Diğer kalan bütün moller kendi yavrularımdan. Lepistesler de aynı şekilde. Ama buradaki şu doğuruyor bakın. Orada. Ana. Biraz doğurmuş. Ama buradaki bütün lepistesler kendi yavrularım. Hiç satın aldığım lepistes yok. Eskiden beri. Şurada net diyeyim. Olan balık benim eski videolarıma bakarsanız burada bir tane erkek vardı. Ona çok benziyor. Onun kanından gelmiş mesela. Elma salyangozları bu şekilde. Elma salyangozlarının bir kısmını buradan ayırdım. Başka bir yerdeler. O salyangozlarla ilgili farklı planlarım var. Bayağı büyüdüler. Bu salyangozlar da benim kendi yavrularımdan. Şurada böyle boş midye kabuğu var. Çok eskiden, bayağı eskiden almıştım. Bunların anne ve babaları yedi onları. Burada bir tane şey var. Bu Anubias'tı galiba. Bundan var. Şurada kayaya sardık. Arkada şey var. Şöyle net diyeyim. Bir şey kökü oluyor. Bir ağaç kökü. Ondan var. Şurada bir de mos var. Mosu bir daha denemek istedim. Bu motoru çalıştırınca benim öteki mosum buradan dağılmıştı, gitmişti. Dedim bir daha alayım, deneyeyim. Öyle. Onun haricinde burada bir bitki var. Bunu ben ilk videolarıma bakarsanız bir tane bitki vardı böyle. Bu o bitki. Şunlar arkadakiler farklı. Bir de şurada hava taşı var. Böyle. Bu moller bayağı çoğaldı. Şunlar mesela en son yavrular. Ama hiç farklı renk çıkmadı. Hep beyaz çıktı. Şurada ilk erkek. O da çok büyüdü. Böyle damızlık boya geldi. Çok güzel oldu. Böyle akvaryum artık kendi kendini götürüyor. Şu elma salyangozları bayağı büyümesine rağmen yumurtlamadılar. Onu bilmiyorum. Hepsinin cinsiyeti aynı geldi muhtemelen. Ya da biraz daha büyümeleri gerekiyor. Bilmiyorum. Onun haricinde çöpçüler duruyor hala.
Bir tane daha var bundan. Onlar da ilk çok eski videolarımda var. Onlar bayağı eski yavrular. Yavrular demişim. Bayağı eski çöpçüler. Bir tane burada leopar vatozum vardı. O öldü maalesef. Bayağı büyüdü. Ben de büyük bir akvaryuma geçiremedim. Öyle öldü. Yapacak bir şey yok. Yeni bir vatoz alır mıyım? Almam muhtemelen. Ya alsam bile leopar almam. Öyle diyeyim. Şöyle göstereyim molleri. Bir şu kapağı açalım bir bakalım. Ah, yavru var mı? Ben de hiç bakmamıştım. Bunda böyle kapağı var. Ama bir saniye. Bunun ışığı buraya bağlı değil mi? Ha. Bunu nasıl yapacağız? Vallahi inşallah düşürmem ışığı. Yavru yok galiba. Şurada mol yavrusu var. Öyle. Yeni yeni yavrular yok. Dur bir saniye. Sizi bir süreliğine yere koydum mu? O kapağı düşürmeyeyim diye. Onun haricinde bunun burasında bir tane böyle şeylik çıkmış. Siyahlık çıkmış. Bunu anlamadım. Şurada iki çöpçü de burada. Böyle göstereyim. Ya niye video atmıyorum <laughs> diyecek olursanız bayağı önceden atmıştım. O mercan yavrularını da şey diye atmıştım. Yani kanal öyle boş boş durmasın diye atmıştım. Bu arada 300 aboneyi geçeli çok oldu. Hepinize 300 abone için çok çok teşekkürlerimi sunuyorum diyeyim. Cümleyi toparlayamadım. Şurada yavru lepistesler var, moller var. Bayağı güzel bir şey oldu ya. Düzene oturdu buranın. Bir yem versek mi? Şu doğuran lepistes bu mu? Ha, bu doğuruyor. Şöyle bir şuradan bir yem alayım ben. Nerede yem? Tamam. Orada yem olarak bu pul yem. Böyle. Bundan veriyorum. Tek elle açtım. Güzel. Alalım bir tutam. Oh. Saldırıyorlar yeme. Ama aç olduklarından değil. Böyle azar azar atıyorum. Günde 2-3 kez. Çok güzel oluyor.
Yem yemelerini izlemek çok güzel ya. Ha, attığım yem bitti. Gördüğünüz üzere. Şu erkeğe baksanıza, maşallah çok güzel. Aynen attığım yem bitti. Şöyle dibe düşenler var. Onlar da yavrular yesin. Şimdi size bir de mercan balığını göstereyim. Vallahi iyi gözüküyor mu bilmiyorum. Çok da strese sokmak istemiyorum. Şöyle göstereyim, çift ikisi. Bunlar da yavruları. Bunlara bir Artemia çıkarttım bugün. Artemia'da biraz geç kaldım. Artemia'lar öldü. Kalanı verdim. Ama pul yemi biraz hafif hafif ısırıyorlar. Onu yiyorlar. Bunlar da bu şekilde. Bir de size betaları göstereyim. Beta yavrularımı. Betalar da bu şekilde. Şurada bir tane katil var. Şu bir tane dişi. Şuradaki erkek. Bu dişi, bu da dişi. Bu annelerine çok benziyor. Böyle. Bunların suyunu değiştiremedim ve bunları teklemedim ben. Bunlar böyle kendi hallerinde takılıyorlar. Eğer bir gün üretmek istersem hangisini alırım? Erkeği ayırırım kavanoza. Buna veririm kan kurdu falan, yumurta toplar, sonra eşlerim. Böyle göstereyim. Göstermiş olalım. Videonun kapanışını da burada yapayım. Böyle her şey yerli yerinde duruyor arkadaşlar. Ama niye böyle geç video atıyorum? Yani böyle akvaryumlarda büyük bir değişiklik bekliyorum. Nasıl? Ya kimi YouTube kanalları var böyle. Ben 14 yaşındayım mesela. 11-12 yaşında böyle akvaryumu çekiyor, taşın yerini değiştiriyor, son durum. Şu balığı alıyor, son durum. Bunu büyük kanallar da yapıyor bu arada. Bugün lab sitesi getiriyor, bir hafta duruyor, götürüyor, yenisini getiriyor. Video, video, video. Yani video çekmeye yer arıyor. Arkadaş şöyle yaparsın bir tane akvaryum. 2-3 haftada bir çekersin böyle değişiklik oldu mu ya da yeni balık aldın mı? Ulan video çıkarmak için getir götür, getir götür. Ben öyle yapmak istemiyorum. Ben bilmiyor muyum buraya? Bugün kılıç getiririm. Yarın farklı renkte molly getiririm. Ama öyle yapmak istemiyorum ben. Böyle çekiyorum. Yakında zaten havuz yapacağım ben böyle. Büyük küvete. Bu mercan yavrularından götüreceğim. Bahçeye koyacağım böyle. Üstüne kum, böyle küvetin tabanına kum sereceğim. Bitki ekeceğim. Mercan yavrularından götüreceğim. Üstüne su marulu falan felaket bir şey yapacağım. Onun da videosunu çekeceğim. Böyle göstereyim.
Bir de abone olun <laughs> falan demeden önce yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben yani gelen abone sayısından ziyade yorum okumayı çok seviyorum böyle. Maşallah iyi video olmuş falan böyle izledikten sonra yaparsanız çok sevinirim. Neyse, bu videoluk da bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir de yorum. Bay bay.